Uygulama ortakları lisans almak isteyen küçük ve orta ölçekli çiftçileri uygun üretici birimler altında gruplandırarak İyi Pamuk Uygulamaları Derneği'ne bildirir. İlk kez lisans almak için başvuran üretici birimlerin İyi Pamuk standardı gerekliliklerine tam olarak uyum sağlayabilmesi için bir yıl hazırlık sürecinde kalması gerekir. Yani başvuruda bulundukları ilk yıl lisans alamazlar. Üretici birimlerin lisans alabilmesi için mutlaka bir denetim geçirmesi ve bu denetim sonucunda İyi Pamuk standardının gerekliliklerine uyduklarını göstermeleri gerekir. Bu denetimler İyi Pamuk Uygulamaları Derneği veya B C I'nin onayladığı bağımsız denetçiler tarafından gerçekleştirilir. Hangi üretici birimin hangi kurum tarafından denetleneceği ise B C I tarafından belirlenir. Tüm denetimler B C I'nin belirlemiş olduğu denetim kurallarına ve prosedürlerine uygun olarak bu konuda yetkili ve deneyimli denetçiler tarafından gerçekleştirilir. Bireysel beyanlar ve objektif delillere dayanarak hazırlanan denetim raporları değerlendirilmesi için B C I'nin güvenilirlik ekibine iletilir. Lisanslama kararı bu raporların değerlendirilmesinden sonra B C I'nin güvence yöneticisi tarafından verilir. Lisans hak edildiği takdirde geçerlilik süresi üç yıldır. Ancak üretici birimdeki veya yöredeki risklere bağlı olarak ara denetimler de gerçekleştirilebilir. Bu ara dönemde yapılan denetimlerin sonuçlarına veya İyi Pamuk standardında belirtilmiş raporlamaların yerine getirilip getirilmeme durumlarına göre mevcut lisans kararında revizyona gidilebilir. Bu denetimler sonucunda lisans alamayan veya mevcut lisansı iptal olan üretici birimler bir sezon sonra yeniden lisans almak için başvurabilirler. Tüm bu denetimlerde küçük ölçekli üretici birimlerde en az on beş çiftçi, orta ölçekli üretici birimlerde ise en az üç çiftçi ziyaret edilir. Eğer denetçi bu ziyaretlerin yeterli olmadığını düşünüyorsa daha fazla çiftçiyi ziyaret etme hakkına sahiptir. Lisans kararı üretici birim altındaki tüm çiftçiler için aynıdır. Yani lisans üretici birim altındaki çiftçilere tek tek değil, grup olarak üretici birimin geneline verilmektedir. Denetimlerde bir uygunsuzluk tespit edildiğinde bu uygunsuzluğun çiftçilerin ne kadarında ne sıklıkla görüldüğüne ve üretici birimin etkili bir iç yönetim sistemi yürütüp yürütmediğine bakılır. Eğer çiftçilerin çoğunda görülen, sürekli tekrar eden ve iç yönetim sisteminin düzgün işletilmediği bir durum söz konusu ise bu durumda uygunsuzluk sistemik olarak adlandırılır ve sonucunda lisans alınamaz. Eğer üretici birimin iç yönetim sistemi düzgün bir şekilde işliyor, gerekli tüm önlemler alınıyor ancak yine de üretici birimin elinde olmayan nedenlerle bir uygunsuzluk ortaya çıkıyorsa bunlar rastlantısal olarak adlandırılır. Bu durumda ise rastlantısal uygunsuzlukların altı ay içerisinde kapatılması şartıyla lisans verilir.